Manisa Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı binası toplantı salonunda Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nce son zamanlarda ülke genelinde artan trafik kazalarına istinaden bilgilendirme yapıldı. Toplantıya Ulaşım Dairesi Başkanı Hüseyin Üstün, Toplu Taşıma Şube Müdürü Evren Yıldız, Şoförler Odası Başkanı Salih Karaağaç, İl Emniyet Müdür Yardımcısı İlker Çetinkaya, Bölge Trafik Şube Müdür Vekili Hüseyin Görüşlü, Trafik Tescil ve Denetim Şube Müdürü Anıl Yorulmaz, il genelinde faaliyet gösteren tüm yolcu taşıyan firmalar katıldı. Toplantıda Manisa İl Emniyet Müdürlüğü'nün sunumunun ardından şehirler arası otobüs, belediye ve özel halk otobüsü, işçi personel servis taşımacılığı, okul servis araçları ile ilgili sürücülerin verdikleri hizmetler esnasında uyması gereken kurallar ve bu kurallara uyulmaması durumunda koltuk kapasitesine bağlı oluşabilecek riskli durumlar ve gerçekleşmesi muhtemel trafik kazaları ile ilgili görüşüldü. Kazaların önlenmesi için bir araya geldiklerini belirten Manisa Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanı Hüseyin Üstün yapılan toplantı hakkında bilgi verdi.
İlimizde e, faaliyet gösterip e, şehirler arası ve ilçeler arasında e, taşıma yapan e, kooperatiflerin, şirketlerin e, yetkililerini İl Emniyet Müdürü Yardımcımız, Bölge Trafik Müdürümüz, Şoförler Odası Başkanımız ve firma katılımcılarıyla birlikte e, kazaların önlenmesine yönelik olarak bir araya geldik. Alınması gereken tedbirler anlamında e, firma yetkililerimizle görüş alışverişinde bulunduk.
Genel olarak hepsi evet.